Kıymetli arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız yerindedir. Sıkı bir şekilde ders çalışma sürecinizin içindesinizdir veya güzel planlar yapıyorsunuzdur diye temenni ediyorum. Her gün yüzlerce mesaj alıyorum. Hepinize cevaplar vermeye çalışıyorum ama bir soru var ki sıklıkla son zamanlarda duymaya başladım. Onu da ben böyle video kanalıyla sizlere paylaşmak istedim. Şimdi birçok arkadaşımız şöyle bir şeyden bahsediyor. Ya hocam arkadaşlarımız şu seviyeye gelmiş ama ben hala o seviyede değilim. Efendim bir arkadaşım deneme sınavlarında iyi netice alıyor ama ben istediğim neticede değilim. Bir arkadaşım konu anlatımlarını bitirmiş, soru çözümüne geçmiş, ben hala konularımı bitirmedim. Veya bazı arkadaşlarım neredeyse birinci turlarını bütün derslerde bitirmiş, soru çözümlerini bitirmiş, artık deneme sınavı yapma aşamasına gelmiş ama ben hala gelmedim. Veya başka bir soru şöyle bir şey olabiliyor. Hocam bir arkadaşım bir konuyu iki günde bitirirken ben bir haftada bir konuyu bitirebiliyorum. Buna benzer birçok soru işaretleri zihninizde olabiliyor. Ama kaçırdığımız bir noktayı ben sizlere hatırlatmak istiyorum. Bakın kıymetli dostlarım, jilet de çok keskindir, bir balta da çok keskindir. Ama siz bugün bir baltayla tıraş olamazsınız, bir jiletle de koca ağacı kesemezsiniz. Veya başka bir örnekle bir boya kutusunun içerisindeki siz bir fırçayı alıp bir deftere yazı yazamazsınız. Bir keçeli kalemi alıp da koca bir duvara boyayamazsınız. Yani her birinin kendi amacı içerisindeki karşılığı farklıdır. Kaplarımız farklı, her birimizin almış olduğu kaptaki su miktarı da farklı olabilir. Daha önce de belirtmiştim bunu, milyarlarca insan vardır dünyada ama her birimizin parmak izleri farklıdır. Yani anlama yeteneklerimiz, kapasitelerimiz, dünyaya bakışımız, bir dersi anlama kapasitemiz ve yetkinliklerimiz farklı olabilir. Birimizin iki saatte anladığını diğeri yedi sekiz saatte, iki günde anlayabilir. Bu değildir ki o daha az saat vererek çalışan arkadaşımız kesin başarılı olacak ve sen başarısız olacaksın. Böyle bir durum yok. Yani kimin ne yaptığından ziyade bizim bulunduğumuz anı, zamanı en verimli şekilde değerlendirmek için bir çabanın içerisinde miyiz? Biz başarılı olabilmek için bir irade ortaya koyabiliyor muyuz? Bence önemli olan faktör buradadır. Yoksa aksi durumda biz çevreye bakmaktan önümüzde odaklanamayız. Yine başka bir sorun, hep geleceğe dair sorunlar buluyoruz. Hocam bugün çalışıyorum ama acaba gelecek ay bu kadar çalışabilir miyim? Hocam şu an çalışıyorum ama deneme sınavlarında kendimi geliştirebilir miyim? Hocam şu an çalışıyorum, sınavı da belki kazanırım ama mülakatlarda ne olur? Ya bakın, biz genelde çok severiz böyle önümüzde bugün bir yemek varken yarın yiyeceğimiz yemeği düşünürüz. Ama önce bugün önümüzde güzel bir yemek varsa bugünkü yemeğe de odaklanmak lazım. Dolayısıyla adım adım gitmek kişiyi başarıya ulaştırır. O yüzden kendinizi çok yormayın.
Yeteneklerinizi fark edin, kapasitelerinizi fark edin. Bu sınavı Türkiye birincisi olarak kazanan da, son kişi olarak kazananın da kapasite olarak, yetkinlikler olarak olağanüstü birbirlerinin arasında farklılıklar yok. Sadece kişi kendisini tanımaya başlıyor, kendi yeteneklerini keşfetmeye başlıyor ve ona uygun bir şekilde yol haritası çıkararak çalışmalar yapıyor. Sizler de bu çerçevede bakmalısınız. İki şey söylemiş oldum size. Birincisi, yeteneklerinizi keşfedin. El alemin ne yaptığı değil, sizin burada ne yaptığınız önemli. İkincisi de geleceğe yönelik kaygılar yerine bugünkü başarımızın, bugünkü çabamızın, özverimizin, fedakarlığımızın farkına varalım. Eminim emek veren bütün arkadaşlarım alnının akıyla, döktükleri o kutsal alın teriyle bu süreci en iyi şekilde nihayete erdireceklerdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.